Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Sefir'in Kızı dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ile yakışıklı oyuncu Engin Akyürek'in yepyeni pozlarını sizler için videomda düzenledim arkadaşlar. Evet, fotoğraflarımız şopludur ancak fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için arkadaşlar kanalımda paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz sevinirim. Sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormayacağım. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Yorumlarda da saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.